Sevgili canlar, merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz sizlere yaşam yolculuğunuzda bilgelik katacak ve herkesin yaşam yolculuğunda kendine kıssadan hisse paya çıkarabileceği güzel bir bilinçli farkındalık ve bilgelik konusu. Hikayemizin konusu Afrikalı çiftçi. 20. yüzyıla girerken başarılı bir Afrikalı çiftçiyi birden elmas avına çıkarak zengin olmanın heyecanı sarıyor. Bu çiftçi çiftliğini satıp Afrika'nın değişik yerlerinde elmas aramaya başlıyor. 12 yıl boyunca Afrika'nın büyük bir bölümünü dolaşıyor ve hiçbir şey elde etmiyor. Sonunda hasta, yalnız ve tükenmiş olarak kendini tükenmişlik sendromuyla kayalıklardan aşağıya okyanusa atarak suda boğuluyor. Onun çiftliğini satın alan çiftçi bir gün sulama yaparken ışığı ilginç bir şekilde yansıtan bir taş buluyor. Paha biçilmez bir elmastır bu bulduğu taş. Bunu saptayan kişi çiftçiye kendisini bunu bulduğu yere götürmesini istiyor. Elması bulduğu yerin yakınında bir tane daha buluyorlar derken bir tane daha, bir tane daha derken bütün çiftlik adeta dönümlerce elmasla kaplıdır. Çiftliği satan ve gidip de suda boğulan eski çiftçi kendi tarlasına bile bakmadan başka yerlere elmas aramaya gitmişti. Çiftçinin başka yere elmas aramaya gitmesinin sebebi kendi tarlasındaki elmasların ham halde elmasa benzemediğini bilmemesiydi. Elmaslar ham haldeyken taşlara ve kömür parçalarına benzer. Bir elmasın elmas olabilmesi ve sahip olabileceği en fazla değere sahip olması için kesilmesi, şekillenmesi ve parlatılması gerekiyor. Hayattaki fırsatlar da bize işlenmemiş elmaslar halinde gelirler. Onları işleyecek, parlatacak ve bir şekil verecek olan bizleriz. Biz bunları göze almadığımız zaman parlatmayı ve zahmeti göze almadığımız zaman hazır halde de hiçbir yerde böyle bir elmas, böyle bir yemek yok. Emek olmadan yemek olmaz. Bunun bilincine olmamız ve bunun bilincine varmamız gerekiyor. Birçok fırsatı kaçırmamızın sebebi ciddi bir çalışma altında gizleniyor olmalarındandır. Yani emek sarf etme gerektiriyor.
Başarmak istediklerimize bizi ulaştıracak fırsatlar genellikle burnumuzun dibinde bulunur. Sadece kendi yetenek ve kişisel özelliklerimizde değil, kendi sektörümüzde, kendi eğitimimizde, kendi ilgi alanlarımızda, kendi tecrübelerimizde, kendi bağlantılarımızda ve kendi şehrimizdedir aslında. Biz sadece bunları görebilecek bir bilinçli farkındalık sahibi miyiz değil miyiz? Sorun bu. Bütün hayallerimiz, arzuladıklarımız ve umutlarımız büyük bir ihtimalle bizlere çok yakındır. Tıpkı çiftliği satıp da Afrika'nın hepsini dolaşan ve en sonunda da hiçbir şey elde etmeyen ve okyanusta boğulan çiftçi gibi. Fırsatlar, umutlar, arzuladıklarımız bize yakındır ama biz bunları göremiyoruz. Ham elmas şeklindedir aslında. Birçok aradığımız şey çok yakınımızdadır ve ham elmas şeklindedir. Ama planlama, hazırlık ve çalışma gerektirir. İşin başına geçip ellerimizle kayda değer bir şekle getirmeyi gerektiriyorlar. Onları parlatmamız gerekiyor. Hedeflerinizi saptamaya başladığınızda ülkemizi terk edip diğer yarım küreye gitmeniz gerektiğini düşünmeyin. Ya da tekrar okula dönüp 4 yıl üniversite bitirmeniz gerektiğini de düşünmeyin. Olduğunuz yere etrafınıza bakın. Bulunduğunuz yerden başlayın ve büyük bir olasılıkla siz de dönümlerce elmasınızı olduğunuz yerde bulacaksınız. Evet sevgili canlar, Afrikalı çiftçi ve fırsatlara uyanma, bilinçli farkındalık konumuzun da böylece sonuna geldik. Videomuza beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana değin, hoşça kalın.